Hocam, maç hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle bu tarihi anı Muş halkıyla beraber yaşamak çok keyifliydi. Yani rakibimiz biliyorsunuz Süper Lig'in en değerli takımlarından Antalyaspor'du. Biz bu maçı çok iyi hazırlandık, çok keyifli hazırlandık. En az rakip kadar oynayabileceğimizi, bizim de çok kaliteli bir takım olduğumuzu zaten İnegöl ve Iğdır maçıyla bunu ispatlamıştık. Bir de Süper Lig takımına karşı kendi potansiyelimizi görme açısından çok değerli bir fırsattı. Bugün maçın başından sonuna kadar Antalyaspor'la korakor mücadele eden, sahada her detayları nakış nakış işleyen bir Muşspor vardı. Bugün ambiyans harikaydı. Muş halkına bu mutlu günü yaşattığımız için çok çok gururluyum. Oyuncularımla da gurur duyuyorum. Yürekten oynadılar. Oyun sistemimize, oyun anlayışımıza, oyun içi bütün stratejilerimize sadık kaldılar. Maçı kazanabilecek fırsatları da elde ettik. Ama biliyorsunuz penaltılar şans işi. %50 yetenek varsa %50 de şans işi. Bugün şans bizden yana değildi. Turu atlayabilecek şansları, fırsatları da ele geçirdik ama bugün maalesef turu geçemedik. Bizim için önemli olan bu performansı gösterebilmekti. Biz ligde de aynı performansı göstererek zaten gerçekçi hayallerimize odaklanmamız lazım. Şimdi iyi bir dinlenme vakti. 3-4 gün aradan sonra Antalya kampıyla beraber sezonun ikinci yarısına muhteşem bir hazırlık yapacağız. İnşallah hedeflediğimiz ikinci lige ikinci yarı taraftarlarımızla beraber ulaşacağız.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Sağ olun.
Başarılar.